Bedir Gecesi. Ümmet olarak Bedirlere hasret günler içerisindeyiz. Bedirlere erişmek ancak bu kutlu seferi doğru anlamaktan geçer. Siyer Vakfımız her yıl Furkan Günü olan Bedir'i, Hicri yıl dönümü olan on yedi Ramazan gecesinde ihya etmeye çalışıyor. Sizleri de bu güzel geceye davet ediyor.
Biz Bedir'le ayağa kalkacağız Allah'ın izniyle. Bu ümmet bitsin, Allah küllerinden yeniden diriltir bu ümmeti.
Muhammed Emin Yıldırım hocamızın anlatımıyla Bedir Gecesi programımız Siyer Vakfı Konferans Salonumuzda. Aynı anda canlı yayınla Siyer T V YouTube kanalımızda. Ailece davetlisiniz.